Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck 2 milyon yok lan. Euro Truck Simulator 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Bunu da başlıyoruz. Bunu da oynayalım anasını satayım. Videosunu atalım bunun da. Çünkü düşünüyorum düşünüyorum ne oynayayım ne oynayayım ne oynayayım. Lan aklıma bir oyun gelmedi lan. Baktım köyde karşıda yukarıda Euro Truck bir şeyler yazıyor. Dedim ben bu oyunu oynamadım. Videosunu da atmadım. Atayım bari dedim. Direksiyonum var. Şey var. Avenger var ama kurmayı bilmiyorum. Kurmayı bilen varsa bana Discord'da ulaşsa çok sevinirim. Şimdi ilk olarak seçtiğimiz sıfırdan başladım. Sen bir kamyon vardı. Onu verdiler bana. Ben şimdi tek seferlik iş alacağım. Biraz para biriktireceğiz. Sonra kredi çekeceğiz. Araba alacağız. Kredi kapatacağız. Bir kredi daha çıkacağız. Bir araba daha alacağız. İş böyle boktan gidecek. İlk seferimiz İstanbul'la Tekirdağ olsun mu? İstanbul'dan neresi varmış? Bakalım. Aa, bu varmış. Neresi? İstanbul'dan Edirne'ye. İstanbul Tekirdağ da var. 15.000, 23.000. Şimdi bunlarda şöyle bir şey var. Kilometre mesafesi çok önemli. İş alırken dikkat edin. Mesela bilmeyenler varsa söyleyeyim. Şu çok önemli abi. Kilometre. Saatte kilometreki ücreti bak. Şu. Bak şu bundan çok para veriyor. Sonra bu. Bu sıralamasını bölüm bak. Mesafe başına ücret. Geç herkes biliyordur bunu. Bilmeyen yoktu da biz bunu seçelim. 23.000 para. Az para değil. 5 turasa 100.000 yapıyor. Bir araba herhalde 100.000 miydi? 200.000 mi? Bakarız ona artık. Geldik. Vatana millet hayrımız olsun demiş. Globetrotter diye bir arabamız var. Onunla gideceğiz. Şimdi şuradan bir çıkışımız varmış. İnşallah direksiyonu kurarsam direksiyonla oynayacağım. Kuramazsak buradan devam. Yıllar öncesinden bir direksiyon almıştım. Bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Belki şakanıza gelir ama eskiden aldığım şeyler ne kadar pahalıymış lan. Pardon. Ne kadar ucuzmuş lan. Tuhafıma gitti. Yani aldığım 80 liraya olan direksiyon şu an 300-300 bir şeyler yazıyor. Ben lan geçsene, ne bekliyorsun? Geç geç geç. Bu adam geçmeyecek. Bizi bekliyor. Abi dokandırsam mı yandık? Dokandırmıyorum neyse. Trafikte sinirli olmayın abi, asla. Trafikte sinir yok. Sinirli olsanız işin sıkıntılı. Sinirli olmayın diyorum da. Oğlum ben bunu niye çalıştırdım ben? Kapan lan.
Bazen yolculuk yapıyorum ben. Bazen değil mi işte Niğde'ye falan giderken veyahut da bir yere giderken anam önümdeki adam bir yanlış yapsın, bir sıkıntı yapsın. Abo. Gideceğim yere gidene kadar konuşurum, ona söylenirim. Gitmez, o da yetmez. Otururum, düşünürüm. Lan derim bu niye böyle, şu niye böyle. Bunu sabah akşam düşünürüm anasını satayım. Niye böyle bir sıkıntım var bilmiyorum. Hani ben diyorum yapmayın diye ya, ben onu fazlasıyla yapıyorum. Düşün düşün kafam bile ağrıtabiliyorum. O kadar düşünün yani. Gelen yoktur diye düşündüğüm için yola atladım. Bayrağına kurban be. Sallan be. Türk vatandaşının ziynetini, Türk serveti, Türk milletinin göz bebeği. Allah Allah, göz bebeğimiz ha. Avcılar edin. Benim eve götüreyim mi lan size? Dur lan. AVM bizim eve yakın. Ona AVM vardı burada, neydi o? Ters tarafa gidiyoruz herhalde. Neyse bir sonraki videoda falan eğer bizim eve yakından geçersek bizim eve götürürüm size. Bizim ev dediğim kira, benim ev değil abi. Bu arada like at, abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Yeni modlar, cart curt her şeyi indireceğim inşallah bu oyuna. Bu da gidiyor ha. Hakkı var, bu da gidiyor. Biraz tuhafıma gitti oğlum, çok hızlı gidiyor lan. Oğlum siz niye bekliyorsunuz burada? Işık mı var lan? Oğlum ışık da yok. Bunlar niye bekliyorlar burada? Allah Allah. İşte topluluk ve sürü psikoloji dedikleri bir şey var ya, işte o tam olarak bu. Sürü psikolojisinden abi herkes bekliyordu, ben de bekledim. Hani bekleme sebebimi bilmiyorum ne olduğunu. Aha burası. Benim ev, şu sağdan ayrılıyorsunuz. Dümdüz gidiyorsunuz abi. Esenler Belediyesi var. Onu görürsünüz. Sol tarafınızda düşüyor. Belediyenin yan sokağının yanının yanının yanı. 4 sokak 5 sokak yanında falan yani. Yavaş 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 gir viraja. Virajı 500'den mi dönmeyi düşünüyorsun? Koca mübarek. Bu arada kendi arabamı alıp böyle gitmektense bununla gitmek daha mantıklı geldi bana. Niye bilmiyorum. Büyük ihtimal kendi arabamı vurmak istememe işimdir. Mall of İstanbul sağ taraf, evet doğru. Şu tarafta şey. Neydi lan orası? Orayı da unuttuk. Benim evin eşyalarını o tarafta bir yerden aldıydım. Buradan şöyle mi gidiyoruz?
Başakşehir yok lan, şu taraf bir şeydi ya, ismini de unuttum onun. Bu arada bu yollar aynı şekilde doğru. Hani şey değil. Sallamazsan yol değil. Bu şekilde köprü de var orada. Ha, gişeler bu kadar yakın değil. Gişeler biraz daha ileride sadece. Sağdan dalalım. Tabii denetime girmemiz gerekiyor. Denetim var ama bu şekilde yolun kenarında değil. Hoş olur. Biraz daha yoldan dışarıda. Esenyurt Avcılar Beylikdüzü falan filan yazıyor. Bizi bağlamaz tabi. Bizim yolumuz uzun. Gençliğimiz var. Oğlum ben bu arabayı sürerken şuradan giderken bak tam bu şekilde yolda gidiyorum buradan. Affedersiniz ağzımı bozmayayım. Şerefsizin biri geldi şu soldan. Önüme kırdı, sağdan çıkmaya çalıştı. Abi ben de ona vurdum normal olarak. Ve suç benim oldu. Bana ceza yazıldı. Çok saçma değil mi? Yolunuza gidiyorsunuz. Ters yan yoldan biri geliyor. Yan yolda işte yan şeritten. Önünüze kırıp dönüyor. Ve suç size geliyor. Çok tuhaf bir şey. Bu arada kornamız bu şekilde. Köprünün altına ne güzel ses çıkıyormuş lan. Dur bir daha gidelim köprüye, onun altına girelim. İnşallah bu haritanın tamamı gelir ya, Türkiye haritasının. Komplesi gelse böyle köy yolları dahilinde. Ulan gelsin var, ilk eve giderim ha. Ciddi ciddi telefondan annemi ararım. Ana diye. Yemeği hazırla ben geliyorumdur. Ne taşıyoruz bu arada? Bilgilerin nerede bakıyor? F6. Posta paketleri. Ne alaka lan? Posta paketi ne oğlum? Edirne Tekirdağ hoş geldiniz. Az kaldı yolumuz. Yolumuz bayağı dedik. Bu arada size kısa bir şey anlatayım mı? Şimdi abi telefona şey indirdim. Bu Yandex Nav ile telefonun kendi şeyi var. Bir de haritalar uygulaması var. İkisini kullanıyorum. Şimdi Yalova'ya gideceğim. Esenler'den çıktım. Yazdım. Lan beni o yola sokar, bu yola sokar. Dönüp dolaşıp ücretli yola sokmaya çalışıyor. Ben girmiyorum. İnat ettim. Dedim gerekirse 1 saat 2 saat geç gideceğim. O ücretli yola girmeyeceğim. Çünkü yolun ücreti 150 TL. Fark ne? 30 dakika. 30 dakika için siz 150 TL verir misiniz? O da salak değil kimse. Vermez. Ben de vermedim.
Döndüm döndüm durdum. Gidiyorum. Sağa dönüm bakıyorum. Ücretli yola giriş. Dönme. Düz devam et. Gidiyorum sola dönüm. Ucu nereye çıkıyor? Orhan Gazi Köprüsü müydü? Orhan Gazi herhalde o köprü. Dönüp dolaşıp o köprüye çıkıyor. Çıkmayacağım dedim. Senin gibi haritanın ben dedim. Kapattım. Navigasyonu da kapattım. Dedim dümdüz. Bir de yol şeyden ayrılıyor ya. Niğde yolundan ayrılıyor ya. Ben buradan Niğde'ye giderken biliyorum. Şey de var. Kocaeli herhalde. Kocaeli'den Emniyet şehrinden girmem gerekiyor. Dedim bas git Niğde'ye doğru gideyim. Oradan Kocaeli'den dalarım dedim. Tam da dediğim gibi yaptım. Girdim daldım. Yorum 30 dakika uzadı. 30 dakika için 150 TL kar ettim. Eğer navigasyona uysaydım 30 dakika erken varacaktım ve 150 TL gelecekti. Ben o 150 TL ile oraya gittim geldim. Varın hesabını siz yapın. Yani hiçbir şekilde o navigasyonlara güvenmeyin. Ha siz ayarlarsınız. Gidersiniz değil mi? Ona da güvenmeyin. Şerefsiz size hani bildirim gönderiyor ama bildirim görme şansınız çok az çünkü çok kısa söylüyor. Daha hızlı bir rota bulun diyor. İstiyorsanız tıklayın diyor. Bunun sesini duymazsanız rota otomatik olarak değişiyor. Sizin onu görüp rotaya hayır ve da evet'e tıklamanız gerekiyor. Hayır'a tıklamazsanız otomatik evet'e tıklıyor. Böyle bir saçmalığı da var. Niyeyse onu bilmiyorum. Lan tıklamadım. Gene gitmiş telefon sesi de ne bileyim alta koydum ben. İkide bir telefona mı bakayım yolda giden arabayla. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Dedim senin gibi telefonun da uygulamanın da kapattım sinirden. Sonra rahatladım birazcık. Buradan dönelim artık. Yerimize geldik herhalde bayağı bir. Bu arada ben böyle dönüş yapmadım. İlk defa yapıyorum. Edirne'ye geldik. Bu arada kısa sürdü lan. Geç oğlum ne bekleyeceğim. Aa. Beklemek bize yakışmaz kardeş. Direksiyon kurutma merak ediyorum. Nasıl oynanıyor acaba? Deneyim ya. Bir deneyelim. Denemeden bir şey bilemeyiz. Burada bir garaj var mı? Satın alabiliriz gerekirse. Ama şu an için ihtiyacımız yok. Garajımız var bir tane. Araç alacağız. Yeni bir tane. Kendim park ederim. Artı 40 alırım kardeşim benim. Park yeri burası mı? Tamam. Basitmiş. Bu arada traktör çok kullanan varsa bilir abi bunları. Ters sistem çalışıyor bunlar. Yani şöyle anlatayım. Sağ kırarsan sol, sol kırarsan sağ gidiyor. Az daha gidelim.
Bak şimdi ben tam kırıyorum. Bu şekilde kırıyorum. Bu şekilde gidiyor. Gördünüz mü? Bu dorselerde çok işinize yarar bunu bilmek. Ve traktör sürerseniz de kasa var. Traktör kasası aynı bu şekilde işinize yarar orada. Da sıfırdan başladığım için buna direksiyon ayarını falan yapmadım da o yüzden biraz geç yanaşabiliriz. Tamam. Çıkar baba dorseyi. Bu ne lan? Radyo ne alaka oğlum lan? Ben neye bastım? Dorseyi çıkaralım. İlk seferimiz fena değil. Kazamız belamız yok. Seviye 2 olduk mu? Olduk abi. Hevesli olduk. Güzel oldu. İşimiz uzun yol değil. Videolarımız kısa olması lazım. Hassas yük, değerli yük. Değerli yük %10 ikinci seviye. Birinci seviyede %5, %18. %22. %20. Bir en fazla veren. Uygula. Dostlar videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.